Bir hanımefendiye böyle hele bırakın bir insana böyle defalarca özür dilerim hanımefendiciğim.
Arşivden bulsunlar.
Şahsınızdan, eşinizden, evlatlarınızdan. Kolpacı lafı değil ama biraz fazla oynuyorsunuz gibi his var içimde.
Şimdi de oynak dedin.
Ya Rasim.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Rasim. Hocam konuyu kapatır mısın?
Ertem,
Hayır.
Nuray Hanım konusunu kapatalım.
Türkçe sözlük oynayan insan oynak.
Şimdi sevgili Türkiye, sevgili Türkiye.
Rasim. Yapma bak. Ayıp ayıp yapma.
Öyle dedi.
Nuray Hanım'ı dinlediniz.
Dinleyelim.
Bir de şimdi Ahmet Bey'i dinleyin. Çok az kişi gelir benim çok ciddi anlamda astroloji konusunda enteresan bilgilere sahip oldum.
Merakın vardır. Merakın vardır, merakın vardır.
Ben biliyorum.
Ama
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Onur.
önce konsantre olmam lazım.
Ciddi.
Hah, kapat ışığı, ver müziği.
Rasim sus.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jimmy. Jimmy.
Apocuğum bir peçete alabilirim.
Şeyde ko yardımcı Apo abi. <laughs> Neşter, neşter ver. Ya ameliyat mı yapıyorsunuz nedir ya?
Apo kalem rica edeyim.
Neşter.
Biraz da ışığı karartabilir misiniz lütfen?
Işığı karartın. Hoca ışığı karartın dedi. Çok yakışıklı oldun hocam.
Kör kemancı gibi oldu.
Bir bakar mısın bana hocam?
Kör kemancı var T R T'de eskiden. Hatırlıyor musunuz?
Arkadaşlar, Sinan abi, Rasim abi, Apo abi ve Ertem abi. Kameraman kardeşlerim ve bütün seyirciler bilin. Ben şu sol elim aşağı indikten sonra çıt istemiyorum stüdyoda.
Tamam hocam.
Müzik çalacak.
Emret.
Konuşmayın, konsantre olamıyorum. Hazır mısınız? Kasım ayının ikinci yarısından itibaren Nuray'ın da dediği gibi Marsiyen bir tutulum gösterecek. Jüpiter'in etki alanı çok genişleyecek.
Aralıktan itibaren Satürn merkez olacak ve dolayısıyla Aralık on beşinden Ocağın otuzuna kadar dönemde Türk futbolunda çok sevilen bir isim ölecek.
Aa!
Sessizlik. on dokuz Kasım Türk futbolunun kara günü olacak ve Şubat'tan itibaren Venüs'ün etkisiyle Fenerbahçe şaha kalkacak.
Ne zamandan itibaren?
Şubat'tan itibaren Venüs'ün etkisiyle Fenerbahçe şaha kalkacak. Mavi gözlü, çok yakışıklı bir adam görüyorum. Muhtemelen Ali Koç.
Mavi gözlü, çok yakışıklı bir adam deyince benim aklıma Gazi Mustafa Kemal Atatürk geliyor hocam.
Kulüple alakası olmadığı Gazi Mustafa... Bak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü hürmetle, minnetle anıyorum.
Saygıyla, rahmetle anıyoruz.
Onu geç, konumuz şimdi değil, ulu önderimiz değil.
Yani futbol konuşuyor.
O bizim hep kalbimizde. Sarışın, açık tenli, mavi gözlü bir adam. Şubat ayından itibaren bir tarafta özel hayatında çok sıkıntılı bir döneme girerken iş hayatında yani Fenerbahçe ile şaha kalkacak. Su rica edeyim.
Hemen hocam. Kim ölecek hocam?
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim Apo.
Afiyet.
Sergen. Uzun bir süre adını duyamayacağız. Venüs, Jüpiter hattına baktığımızda Sergen'in infazı ya da yok oluşu Kasım'ın ilk haftasına tekabül ediyor. Ekim'in yirmi beşi ile Kasım'ın sekizi arası gibi. O günden sonra Sergen yok. Ve Fatih Terim hayatındaki en ama en mutsuz sezonu geçirecek. Onu içeriden ve dışarıdan çok üzecekler.
Hayda.
Ve Nisan ayı. Nisan'ın son haftası.
Sarışın mavi gözlü adam derin bir oh çekecek. Ve şampiyon iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılının şampiyonu bir İstanbul kulübü.
Oh. Oh.
Anadolu yakasının güzide kulübü Fenerbahçe olacak. Teşekkür ederim.
Yanlış.
Oposu verir misin?
Sen de.
Sarı lacivert kravatın sebebi anlaşıldı.
<laughs>
Sarı lacivert kravatın sebebi anlaşıldı. Resmen psikolojik operasyon.
Rasim bir saniye. Sinan abiye dönmek istiyorum. Bu konularda çok güzel cevap veriyor Ahmet Hoca'ya.
Neye?
Ligin falına baktı.
Ahmet Hoca haklı mı?
Ne dedi?
Biri ölecek dedi. Allah korusun kim bilmiyoruz. Fenerbahçe şampiyon olacak dedi. Sergen Yalçın uzun bir süre olmayacak dedi. Ee,
Benden görüntüyü alır mısınız? Genel görüntüden de alın beni.
hocam robot gibi konuşmaya başladı.
Hocam, hocam, hocam etkilendi.
Sana ne oldu hocam?